Fethiye'de düzenlenen farkındalık etkinliğinde trafik kazasında hayatını kaybeden bisiklet sürücüleri anıldı. Trafikte bisiklet sürücülerinin yasal haklarına dikkat çekildi. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, trafik kazasında yaşamını yitiren bisiklet sürücüleri Özgür Alkan ve İlker Muallim anısına anlamlı bir farkındalık etkinliği gerçekleştirdi. Babadağ'dan paraşütle atlayan Karaca, gökyüzünde sağ şerit bisikletlinin yasal hakkıdır yazılı pankart açarak dikkatleri trafikte bisiklet sürücülerinin yaşadığı görünmezlik sorununa çekti. Kazazede Özgür Alkan'ın kardeşi Şeniz Alkan Kendir ise yedi Ağustos Perşembe günü Beşkaza Meydanı'ndan başlayarak adliye önünde son bulacak bir bisikletli yürüyüş düzenleneceğini duyurdu. Vatandaşlara destek çağrısında bulunan Kendir, bisiklet sürücülerinin haklarını savunmak ve benzer acıların tekrar yaşanmaması için toplumsal duyarlılık istedi.
Değerli arkadaşlar, Nisan ayında kaybetmiş olduğumuz arkadaşlarımız Özgür ve İlker için bu atlayışı gerçekleştirdik. Bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Buradaki bütün bisiklet sever dostlarımız, S T K'larımızla, kent konseyimizle birlikte bir farkındalık yaratıyoruz. Bunun devamında Perşembe gün yüzlerce dostumuzla birlikte, bütün Fethiye'mizdeki gönüllülerimizle birlikte ve bütün S T K'larla birlikte Beşkaza Meydanı'ndan Adliye'ye kadar bisikletle birlikte bir seyahat edeceğiz. Buradaki amacımız mutlaka ve mutlaka karayollarındaki seyahat eden bisiklet sürücülerine ve yayalarımıza karşı bir yasal düzenlemenin yapılması için bu çalışmaları yapıyoruz. Umarım bizim talep ve isteklerimiz dikkate alınır.
Yani biliyorsunuz on yedi Nisan'da kardeş, kaybettiğimiz kardeşim ve arkadaşı İlker için birçok çalışma yapmaya başladık. Türkiye'nin her yerinde arkadaşları e, sessiz sürüşler gerçekleşti. Bunun akabinde de şu an yedi Ağustos Perşembe günü saat bir buçukta adliyeye yapacağımız sürüşe herkesi bekliyoruz. Saat üçte de mahkememiz olacak. Destekleriniz bize güç katar. Ee, hepinizi bekliyorum. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Özgür abi özellikle hepimizin dostuydu. Çok sevdiğimiz bir insandı. Ee, çok kıymet verdiğimiz iki değeri yok yere kaybettik. Medeni ilkeler kendi kendine medeni olmuyor. Halk kendi kendini bilinçlenemeyebiliyor. Yani meclisten, devletimizden katı kurallar bu konularda insan hayatına değer verecek kurallar bekliyoruz.